Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben çok iyiyim. Uzun zamandır böyle uzun video gelmiyordu. Neden gelmiyordu? Çünkü bildiğiniz gibi Rusya'ya öğrenci getiriyoruz. Tabi onların işleriyle ilgileniyoruz. Türkiye'de işleri vardı. Vize işleri olsun, davetiye işleri olsun, okul başvuruları olsun. Buraya geldik. Burada öğrencilerin sorularını nereye soracağız? Okula soracağız. Soruları okullara soruyoruz. Sürekli onlarla iletişim haline geçmeye çalışıyoruz. Telefonlara bazen cevap vermiyorlar. Telefonlarla konuşuyoruz. Onlarla iletişime geçmeye çalışırken bazı videolar aksıyor. O yüzden şimdiden kusura bakmayın ama şu an güzel bir duyuruyla videolara tekrar başlıyoruz zaten. Rusya'da ben geldim. Şu an Rusya'dayım, Kazan'dayım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar acil bir video. Çünkü neden? Okuldan aldığımız bilgiye göre kayıtlar devam ediyor. Şu an Rusya'da okumak isteyen arkadaşlar kayıtları devam ediyor. Okulla görüştük. Okuldan böyle bir bilgi aldık. Size de acil bir video çekme isteği duydum arkadaşlar. Rusya'da öğrenci kayıtlarımız devam ediyor. Rusya'da okumak isteyen arkadaşlar hala gelebilir. Hala geç kalmadı. Bunu söylemek için bu videoyu acil çektim. Hala Rusya'da okumak istiyorsanız, geç kaldığınızı düşünüyorsanız ya da belki beni görmemişsinizdir, bana yazmak istiyorsanız aşağıda iletişim adreslerim var arkadaşlar. Açıklama kısmından bütün iletişim adreslerimi bulabilirsiniz. Oradan bana yazıp detayları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi son bir 15-20 gün diyebiliriz Rusya'daki kayıtlar için. Tabii ki de istediğiniz zaman aslında kayıt olabiliyorsunuz. Yani şöyle bir mantık var. Daha sonra kayıt olursanız, mesela Kasım Aralık'ta kayıt olursanız sizin gelmeniz Mart'a Nisan'a aktarabiliyor. Yani neden? Çünkü hemen başvurmuyorsunuz. Başvuruyorsunuz. Mesela Ağustos'ta başvuruyorsunuz, şimdi geliyorsunuz. Şimdi başvurursanız mantıken geç geleceksiniz. Geç başvurursanız daha geç geleceksiniz. Yani çünkü bu 3 aylık bir süreç oluyor yani. Böyle birden hemen tak diye geleyim olmuyor. Zaten davetiye bekleme bile en az 60 gün sürüyor yani. Davetiye bile 2 ay bekliyorsun. Diğer işler kolay. Olay davetiye zaten. O yüzden bu dönem için geç kalmadan okumak istiyorsanız, mesela şu an Kazan Federal Üniversitesi'nde eğitim başladı. Bazı arkadaşlarımız online devam ediyor. Davetiyesi çıkanlar Rusya'ya geliyor. Davetiyesi çıkmayanlar dediğim gibi online devam ediyor. Davetiyesi çıkınca Rusya'ya gelecekler. Ama şu an dediğim gibi arkadaşlar, Rusya'da okumak isteyen arkadaşlar için davetiyeler hala hazırlanıyor. Hala kayıtlar var. Hala yerler var. Sadece Kazan Federal Üniversitesi'nde değil, Kazan İnşaat Üniversitesi'nde de çalışıyoruz biliyorsunuzdur. Benim birkaç tane öğrencim de oraya gidecek inşallah. Onların eğitimi Kasım'da başlayacak. Onların eğitimi Kasım'da başlayacağı için arkadaşlar sizin Kazan İnşaat Üniversitesi için daha çok zamanınız var. Yani nasıl çok zamanınız var? Şöyle yine 20 gün diyebiliriz. 15-20 gün diyebiliriz.
Kasım'da başlayacağı için yani sıfırdan Kasım'dan başlayıp eğitim alacaksınız. O yüzden İnşaat Üniversitesi'ne gitmek isteyen arkadaşlar detayları da yazabilir. İnşaat Üniversitesi de merkeze yakın güzel bir üniversite. Temelinde inşaat var, mimarlık var, dizayn var. Bu bölümler var temelinde. Tabii ki de orada hazırlık okuyup başka üniversiteye geçebiliyorsunuz. Ama bu tabii ki de sizin tercihiniz. Yani ister Kazan Federal Üniversitesi'nde hazırlık okuyup o okuldan devam edin. İster Kazan Federal Üniversitesi'nde okuyup gidip Moskova'ya gidebilirsiniz. Kazan'da kalabilirsiniz. Petersburg'a gidebilirsiniz. Ya da başka üniversitelere gidebilirsiniz. Ya da İnşaat Üniversitesi'nde hazırlık okuyup Kazan Federal'e geçebilirsiniz. Yani her şey istediğiniz gibi oluyor kısacası. Çünkü üniversite böyle bir imkan sunuyor arkadaşlar. Yani ben herkese, her öğrenciye bunu söylüyorum zaten. Şöyle söylüyorum. Şimdi nasıl istediğimiz nedir bizim? Yeteneğimize, ilgimize göre yönlendirilmek, değil mi? İlgimize göre yönlendirilmeyince ne oluyor? O ilgin aşağı çekiliyor. Çünkü yani nasıl diyeyim, ilgini ve isteğini kaybediyorsun. İlgin olmayan yere mesela örnek verelim. Ben bunu öğrencilere de söyledim. Belki onlar izleyince bana da söyledi diyeceklerdir. Şimdi şöyle, matematik var değil mi burada? Matematik biliyorsunuz. Çok iyi matematik biliyorsunuz. Bizim Türkiye'de yapılan şey şu. Aa, bu çocuğun matematiği iyi. O zaman Türkçesine yönelirim. Yani Türkçesini öğretelim ki matematiği iyi. Türkçesine matematiği iyi. Türkçesi yaklaşsın matematiğine. Böyle olsun. Yani Türkçe burada ya. Şimdi burada tam tersi ki doğru olan bence bu. Bak matematik burada. Aa diyorlar mesela. Matematiği iyi. Bu çocuğu matematiğe yönlendirelim. Zaten bunu istiyor. Hop profesör oluyor sonra. Matematik profesörü. Yani ilgi, alaka yönüne göre yönlendirilince insanlar çok güzel yerlere ulaşabiliyor arkadaşlar. Burada da mantık şu şekilde ilerliyor. Aynı bunun gibi siz şimdi mesela uluslararası ilişkiler okumak istiyorsunuz. Sizin iletişiminiz iyi, dil öğrenmeyi seviyorsunuz, girişimcilik kafanız var. Böyle işte fikirler hep aklınızda dolaşıyor. İş kurmak, kendi işimi kurmak. Mesela kendi bölümümden örnek veriyorum. Çünkü bildiğim bir bölüm. Şöyle oluyor. Burada geliyorsunuz. Tamam diyor okul. Biz sana bu imkanı vereceğiz. Yani okul diyor ki tamam okuyabilirsin Rusya'da. Neden okuyamıyorsun? Buyur hazırlığa gel. Hazırlıkta okuyorsun. Hazırlığı geçiyorsun. Bak diyor ki biz geçiriyoruz seni de. Hadi geç bölüme de geç. Tamam ama bölüme geçtikten sonra derslere çalışman lazım. Çünkü bölüme geçtikten sonra Ruslardan %80 farkınız olmuyor. %20 de tabii ki de farkınız oluyor. Bazı öğretmenler yardım ediyor. Çoğu öğretmen aslında yardım ediyor. Sen derslerine gittikten, yoklamalara katıldıktan aslında yoklama diye bir şey yok. Derslere gitmek yoklama sayılıyor. Bazı öğretmenler, hatta çoğu öğretmen yoklama almıyor. Derse katıldıktan, derse gittikten dediğim gibi bunlardan sonra hocalar sana zaten saygı duyuyor. Ve bölümleri geçiyorsun yavaş yavaş. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Ben şu an dördüncü sınıfım uluslararası ilişkiler. Bu sene tez yazacağım. Yani sizden hiçbir farkım yok. Ben derslerime gittim. Rusça mı öğrendim? Rusça dersime gittim. Derslerde katılmaya çalıştım. Sınavlarda da yapmaya çalıştım. Yani hiçbir şey %100 değil. Çünkü yabancı bir yerde okuyorsunuz ve Rusça öğreniyorsunuz. Rusça çok zor. Yani zor. En başta alfabesi Kiril alfabesi zaten.
Allah'tan Arapça gibi tersten yazılmıyor. Yani bir de tersten yazsak onu hepten zorlanacağız. Çünkü Arapça daha zor. Yani o yüzden arkadaşlar ben de Ahmet de Mehmet de sizin gibi bireyler burada istediğiniz bölüme yönlendirileceksiniz. Mesela üniversite sınavında 140-150 puan alıyorsun. Burada gelip tekrar okuyabiliyorsun. Mesela ben buraya gelmeden önce liseden mezun olduğumda son sene arkadaşımla deli gibi, zaten videom var, deli gibi beden eğitimi öğretmenliğine çalışmıştık. Ama sınavda matematik var. Yani neden? Yani sınavda matematik var. Biz günde 10 saat antrenman yaptık 3 ay boyunca. Sınavı veremedik diye mesela Marmara Üniversitesi'ne giremiyorsun. Marmara Üniversitesi puan istiyor mesela. Örnek veriyorum. Neden yani? Neden sadece bana mesela yetenek sınavı olmuyor değil mi? Takla, atla, zıpla, alttan gir falan. Yani böyle düşünüyorsun. İşte burada arkadaşlar siz ne kadar puan alsanız bile hayır diyor, gel diyor, sen bölüme başla. Demek ki ilgin varsa sen yapacaksın zaten. Ki cidden öyle. İlginiz varsa zaten yapıyorsunuz. Bazı öğrenciler mesela geliyor, ben döneceğim diyor ikinci senede. Beğeniyor, dönmüyor. Yani. Çünkü hani beğeniyor, burada devam edebiliyor. Burada sunulan imkanlar ona güzel gelebiliyor. Şu konudan da bahsedeyim size arkadaşlar. Savaş, savaş, savaş diyorsunuz. Şöyle burası güvenli. Yani nasıl güvenli? Zaten şimdi yanlış anlamayın, saldıran taraf bu taraf. Yani mantıken baktığınızda yani burası saldıran taraf ve Rusya çok güçlü bir devlet. Yani Rusya'nın eli taşın altında kalmaz kısacası. Çünkü yani başındaki adam çok dahi. Rusya saldıran taraf zaten. Askeri olarak çok güçlü bir devlet. Ekonomi olarak da savaşta olmasına rağmen rublenin değer kazanması gibi bir şey söz konusu. Nasıl diye soracaksanız tabii ki de en baş faktörü gazı rubleyle satması arkadaşlar. Rubleyle sattığı için yani Kuveyt'in yaptığı gibi Kuveyt dinarı mesela, nasıl Kuveyt dinarı dünyanın en büyük para birimi değil mi? Neden öyle? Çünkü Kuveyt kendindeki benzini yabancı devletlere Kuveyt dinarından satıyor. Aynı bu şekilde ruble de bu yüzden savaşta olmasına rağmen, yani savaşta olan bir devlet aslında birazcık tekler, tökezler değil mi? Tam tersi Rusya'da ekonomi arttı. Tabii ki de yaptırımlar var ama ben bunu başka videolarımda da söylemiştim. Her devlet birbirine bağlı, yakında anlaşmalar olacak, olması lazım. Çünkü çoğu ülke, Avrupa'nın çoğu ülkesi Rusya'nın doğalgazına bağımlı. Yani kopamaz. Başka pazarlar aramaya çalışır. Başka pazarlara gittiğinde başka pazarlar çarpı 2 fiyat verir. Yine Rusya'ya dönmek zorunda kalırlar. Rusya'da dediklerini yaptırırsa savaşı durdurur. Yani bunlar hepsi zamanla geçecek şeyler. Bunları unutun. Burada güvenlik açısından sorun yaşayacak diyorsanız oğlunuz ya da siz güvenlik sorunu yaşamayacaksınız. Çünkü yani bakın işte 6-7 aydır devam ediyor. Ne oldu? Biz buradayız. Yani çoğu Türk öğrenci burada. Aslında buradaki Türk öğrencilere sorabilirsiniz. Bir sorun var mı? Ruslara sorabilirsiniz bir sorun var mı? Hiç sorun yok. Yani kafanızdaki konu buysa, kafanızdaki konu savaş ise öyle bir şey yok arkadaşlar.
Dediğim gibi Rusya'daki kayıtlar devam ediyor. Güzel bir şekilde açıkladığımı umuyorum. Sorularınızı alta bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle sorularınızı yazın. Alttan cevaplayayım. Bütün sorularınıza da açığım arkadaşlar. Hani tartışabilirsiniz. Beğenmediğiniz konular varsa onları da yazabilirsiniz. Bütün soruları bekliyorum. Video bu kadar. Rusya'da kayıtlar devam ediyor. Son zamanlar artık başvuru yapmak istiyorsanız bana aşağıdaki iletişim adreslerimden ulaşabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolar gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.